Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi renkleri öğreneceğiz. Mor.
Evet.
Bu. Bilmiyorum. Ya.
Bilmiyor musun?
Hmm.
Ben sana söyleyeyim o zaman, sen bana göster.
Tamam.
Pembeyi göster bana.
Pembe.
Eline al pembeyi. Ver bana.
Pembe.
Kahverengileri ver.
Kahverengi
Başka kahverengi var mı peki orada?
var.
Onu da verir misin? Koyu kahverengi.
Koyu kahverengi hangisiydi? Şu.
Evet. Bana yeşili ver. Yeşilleri ver bana.
Tamam. Bir yeşil, iki yeşil, dört yeşil ve beş yeşil.
Orada kaç tane var?
Ee, elimde hepsi.
Elinde kaç tane yeşil var?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, evet dört tane çıktı.
Dört tane. Şimdi bana kırmızıyı ver.
Tamam. İki tane kırmızı var. Kırmızı.
Şimdi bana sarıları ver.
<laughs> Bir, iki, üç, dört. Tamam.
Şimdi bana mor verir misin?
Hı hı. Bir, iki,
Şimdi bana gri renk verir misin?
gri bu.
Evet. Peki şimdi mavi. Kaç tane mavi var orada?
Ama bunları bir, iki, üç.
Orada sadece.
Aa, üç tane.
Evet. Pembeleri verir misin?
Hı hı.
Ten rengi verir misin? Ten rengi hangisiydi?
Bu.
Evet, aferin. Peki turuncu?
Bu.
Bunlar hangi renk?
Bu, bunun ismini bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Sen söyle.
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Hardal rengini ver bana.
Hazran rengi bu mu?
Evet, öbürü.
Bu mu?
Evet.
Evet. Bu altın rengi.
Bana şimdi kiremit rengini ver.
Kiremit.
Hayır, öbürü. Evet. Şimdi siyah. Bunu da arkadaşlara soralım. Arkadaşlar, sizce bu hangi renk?
Arkadaşlar bu hangi renk sizce? Şimdi bunları da koyalım. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.